Şşş. Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? 3 kere söyledim, üçünde de yanlış gelir mi insanın kahvesi? Bu sefer de sütlü getirmişsin.
Bakarsın bir dahaki sefere hiç getirmem. O yüzden kahveni hiç canımı sıkmadan ikile.
Ne diyorsun sen be? Bela mısın nesin?
Konuşma lan, babanın uşağın var senin karşında.
Asıl sen konuşma. Burayı babanın yeri mi sandın?
Evet, aynen öyle. Burası benim babamın yeri. Herkes duysun. Burası benim babamın yeri ve ben artık bu işten çok sıkıldım.
Koray ne yapıyorsun? Kendine gel ya. Özür dileriz beyefendi.
Kendime ne zaman gelirim bilmem ama buraya bir de asla gelmem, tamam mı?
Koray bana bak.
Babama da söyleyin. Oğlu bir şekilde çalışıp ona borcunu ödeyecek. Ama benden bu kadar.
Ya tamam, ben hallederim. Ben siparişinizi alayım tekrar.
Ne biçim yer burası be?
Çok natural ya. Ya şu az önce arkada tepsi fırlatan genç.
Ha Koray, ya siz onun kusuruna bakmayın lütfen.
Yo yo, onun için değil. Babam buranın sahibi falan dedi, doğru mu?
Aslında öyle. Yani babası buranın en zenginlerinden biridir. İşte oğluna da kendi işlerine çalıştırmak bir çeşit ceza vermiş. Artık ne yaptıysa o kadar.
İlginç.
Bir şey almayacaksanız artık ben servisinizi toplayabilir miyim?
Servis toplarsın da ondan önce adın neydi öğrenebilir miyim?
Özür dilerim ama bunun bir önemi var mı?
Az önce Aslı diye seslendiklerine göre isminiz Aslı. Çok güzel isim. Oyunculuk yapmayı düşündün mü hiç Aslı? Böyle makyajsız, sade, çok natural bir yüzün var, farkında mısın?
Peki ya Aslı'cığım bu Almancı bozuntusunun kimseye göstermediği bambaşka bir yüzü olduğunu biliyor musun?
Ne oluyor Deniz? Ne bu? Şaka mı?
Saçmalama Deniz, sen ne diyorsun ya? Yani Koray gibi babanın işlerine çalışıyorsun diye çıldırdın mı sen?
Ne babası ne Koray'ı Aslı. Mine'nin Almanya'dan gelen sevgilisi Mert Bey bu işte.
E tamam olabilir, hoş gelmiş. E sana ne oluyor ya?
Deniz bak. Eğer kolumu bırakmazsan karışmam ona göre.
Ne yaparsın? Bizim de fotoğraflarımızı çekip tehdit mi edersin?
Deniz sen ne diyorsun ya?
Aslı sen karışma. Bana bak. Derhal burayı terk et yoksa senin doğduğuna pişman ederim, tamam mı?
Ben de seni akıllı bir şey sanmıştım. Demek Mine'nin Almanya'ya kaçmak için ayarttığı köylü çocuklarından biri sensin. Ondan dün öyle arabada duyunca çok bozuldun.
Sen daha burada kalıp konuşacak mısın?
Bana bak Denizciğim. Hiç kimse sandığın kadar masum değil. Her şeyin bir bedeli var. Yerinde olsam bu konuya hiç bulaşmazdım. Mine ile ikimizin meselesi bu. Ha. Aklımdayken Fatih Akın'la tanışma işini de unut.
Ne demek oluyor bütün bunlar?
Anlatacağım hepsini. Efe nerede?
Eve gitti. Ya bir anlatır mısın ne olduğunu?
Resimleri Mert'in evinde çekmişler. O gün biraz sarhoştum diyor.
Nedense şaşırmadım. Yani biraz değildir o. Kesin iyice içmiştir yine. Hani mezuniyet partisindeki halini unuttun mu?
Ya şey diyor, sonuçta adam sevgilimdi. O gün eğlenmek için aramızda birkaç masum resim çektik. Sonra adeta ben başıma gelecekleri anlamış gibi hiçbirini beğenmeyip yırttım. Geri kalanları da yakmıştık diyor.
Yani bugün başına gelecekleri anlayacak kadar aklı olsaydı eğer o adama sevgilim diye kalkıp güvenmezdi. Yani sonuçta adamın niyeti belliymiş işte, baştan kötüymüş. Üf, aptal kız ya. Bir de bize kalkmış ukalalık taslıyor.
En büyük aptallığı da o adam için kalkıp Almanya'ya kaçmaya çalışması. Üstelik bu sabah da resimlerle tehdit edilene kadar da uyanmamış, biliyor musun? Yani kalkıp paşa paşa gidecekmiş peşinden Almanya'ya.
Ya neyse tamam. Yani sonuçta kötü bir durum ama senden yardım istemesi de tuhaf hani. Yani sonuçta sen ne yapabilirsin ki?
Ya aslında yapılacak bir şey var ama
Ne gibi?
adam annemin otelinde kalıyor. Yani eğer resimleri odasında bırakıyorsa bir şekilde alabiliriz.
Deniz saçmalama. Yani bu delilik. Başkasının odasına giremezsin. Duyulursa ya rezalet çıkar ya.
Bunların hiçbirinden falan korktuğum yok Aslı. Benim tek korktuğum sensin.
Ben mi?
Yani sabah Mine'ye apırıp köpürürken şimdi ona yardım etmekten bahsediyorum. Bütün bu olanlar bir yana yine gözündeki değerimin düşmesinden korkuyorum Aslı.
Yani sen şimdi resimleri almak için yine yardım edeceksin öyle mi?
Ya ben Mine'den çok Ayşe teyzeyle Osman amcayı düşünüyorum Aslı. Bak adam bir kriz geçirmiş. Eğer herifin dediği gibi o fotoğraflar boy boy Urla sokaklarına yayılırsa, bir de internete düşerse...
Üf, ya bu nasıl bir hayvanlık ya?
Bir yandan da benim dönek biri olduğumu düşünürsen, işte o zaman seni incitmekten çok korkuyorum.
Ya buna nasıl karışırım Deniz? Yani Ayşe Hanım teyzenin bizim için yaptıklarını bir düşünsene. Haftalardır bebek şekerleri sayesinde elimiz 3 kuruş para gördü. Üstelik...
Üstelik ne?
Kendim Mine'nin yerine koyuyorum işte. Ne kadar aptal salak desem de... O gün kurtarılmasaydım o kafeteryacı pis sapık kim bilir bana neler yapacaktı ya.
Şşş, geçti gitti artık, üzülme.
Ya hayır, üzülmek değil. Yani dedim ya, ona böyle aptal salak diyorum ama olaylar öyle gelişmiyor ki. Yani Mine'nin başına gelenler herkesin başına gelebilirdi. Tıpkı benim o gün kafeteryada yaşadıklarımın her gün onlarca insanın başına geldiği gibi.
Keşke herkes senin benim gibi düşünse. O zaman bunların hiçbiri olmazdı.
Ama yok işte. Bir anda da biz varız. Ve buna seyirci kalamayız.
Anlamadım.
Yani yapıyoruz. O otel odasına giriyoruz, o Allah'ın cezası resimleri alıyoruz ve bu iş burada bitiyor. Ama birlikte.
Sen ciddi misin? Yani az önce bu delilik diyordun.
Ya fikrimi değiştirmeden kalk işte. Ha bu gece dışarı falan çıkar mı ya?
Otele bakmadan bilemeyiz.
E hadi o zaman hadi.
Aslı biliyor musun?
İşte sırf bunun için seni seviyorum.
Ne?
Yok bir şey, hadi gidelim.